merhaba kıymetli genç podcast dinleyicileri hepiniz bu aleme hoş geldiniz Talağüluran var programlara böyle başlıyor abi <laughs> o tabii böyle çok can canlı başlıyor yani. Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi bakanlıktan geldim. Tavsiye edilen şu hemen bir an önce marketlere koşturalım ve fiyonk makarnalar bitmeden hemen hepsini alalım. Bizde kıymetli Arif Muştu Bey'le zaten kendi aramızda konuşuyoruz. Çokça buluşuyoruz, hasbihal ediyoruz. Dedik ki bu meseleler değerli, önemli, mühim. Bunları neden dinleyicilerle buluşturmayalım, onların huzurunda konuşmayalım, onların da katkılarıyla, onların da düşünceleriyle bir araya getirmeyelim. Dolayısıyla böyle bir yolculuğa çıkmaya karar verdik. Abi hoş geldin. Hoş bulduk abi, sağ olasın. Ben de bütün dinleyicilerimizi şimdiden en kalbi duygularına selamlıyorum. Allah mübarek etsin. Böyle aramızdaki keyifli sohbetleri inşallah kayıt altına da almış olacağız. Buradan da hayır umuyoruz. İnşallah hayırlı şeyler çıkacaktır. İnşallah. Açıkçası biraz da böyle rahatsızım bugün. Ama bu işlerde de ne kadar ertelersen o kadar aslında işi soğutmuş oluyorsun. Dolayısıyla artık bugün başlamamız gerekiyor deyip başladığımız bir gün oldu. Bu işe başlamak bile benim için en büyük mutluluk sebebi oldu. Onu söylemek isterim. Sana da teşekkür ederim abi. E, eyvallah abi. E, böyle e, güzel bir başlangıç oldu. Sizleri dünyanın en güzel şehrinden, en güzel şehrinin en güzel e, ilçesinden e, Üsküdar'dan selamlıyoruz. İstanbul benim canım vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul... Ee, dilersen genel olarak bu programda neler olacak, neler konuşacağız, hı hı. nasıl bir yol izleyeceğiz? Kısaca onlardan bahsedelim ki biraz merakları da gidermiş olur. Abi şimdi genelde iki tarafa ya da iki nesle çok bir ahkam kesme duyuyoruz. Tamam. Ya gençlere ahkam kesiyorlar ya da anne babalara, yetişkinlere, ebeveynlere evet. ahkam kesiyorlar. Biz de tam ortasına bir ahkam kesmek <laughs> için aslında <laughs> bu programı yapalım dedik çünkü... Hep diyorlar ya işte kuşaklar birbirini anlamıyor, arada böyle bir kopukluklar var falan. Her kuşak bir diğerine ayar vermekten vazgeçip anlamaya çalışmalı. Artık biz de gençlerimize ayar vermekten vazgeçmeliyiz. Gençler de bize ayar vermekten vazgeçmeli. Ee, biraz da aslında bir şeyler konuşalım. Ee, evet. Biz aslında hem e, yetişkinler büyükler adına, e, ben de bir babayım, bir kız emanetimiz var. Sen de Çok bir babasın, evet. e, evlatların var. Yani aslında hem bir baba olarak hem bir evlat olarak da hani iki taraftan böyle bir belki köprü görevi oluruz anlatırız da. Çünkü e, hani ikimiz de işlerimiz gereği de biraz böyle gençlik çalışmalarının içindeyiz. Yıllardır da bunun içindeyiz. Evet. E, gençlerle olunca da sürekli genç kalıyorsun, görüyorsun hani e, akışa da görüyorsun. E, bir yandan işte senden 10 yaş küçükler de var. Bir yanımızda bir yanımızda 10 yaş büyükler, 20 yaş büyükler de var. İki Hı. tarafla da böyle sürekli iletişim halinde olduğumuz için biraz aslında bunlara konuşmaya gerek var. Ee, belki böyle iyi bir köprü görevi görürüz de böyle hani kilit taşı vardır ya köprülerde. Evet, böyle iyi bir kilit taşı oluruz da kavuştururuz. Yoksa bu makas gitgide açılıyor. Sonra Doğru. herkes birbirine böyle gençler zaten böyle. Öbürleri diyor ki büyükler bizi anlamıyor falan. <laughs> Doğru. Bir kopukluk var. Belki bağlarız diye aslında program yapıyoruz. Öyle. Açıkçası yani genel olarak büyükler çok konuşuyor zaten. Gençler nereye gidiyor. Bu arada iki Şehrin Hikayesi diye bir kitap var. Eski bir kitap. 1800'lerde evet. yazılmıştı Orada da şeyden bahsediyor kitabın girişinde işte. Bu dönemin diyor gençleri diyor şöyledir diyor. Böyle yaparlar, böyle huysuz, uysuzlardır böyle uyumsuzlardır vesaire gibi. Ya yani sanki bugüne söylenmiş bir söz gibi. Şeyde tutuyorsun. de eski kitabelerde de geçiyor ya. Evet. E, yazıtlarda da Orhun yazıtlarıydı sanırım yanlış hatırlamıyorum. Orada da benzer şeyler var yani. <laughs> hani sürekli gençlerle ilgili ne eleştirilirse 10 bin yıl önce de aynıydı. Çünkü fıtrat böyle abi. Allah böyle yaratmış yani. hani Eleştirdiğimiz şey aslında kendisi. Ne var? Fark her devrin birazcık uyaranları belki bunu ilerleyen zamanlarda da konuşuruz İşte çağın getirdiği bazı şeyler var. Evet. Çevresel etkiler var. O baskılar ya da işte seni değişime zorlayan, <laughs> senin fıtratını zorlayan şeyler var bazen. Onlar değişkenlik gösteriyor. Yoksa işte huy değişmiyor. Gen aynı gen yani. Öyle. Dolayısıyla hani bizde bu manada gençler ne düşünüyor, ne söylüyor biz ne düşünüyoruz aslında. Onu biraz daha dile getirmek, içeriden Bilgi sızdırmak <laughs> adına böyle küçük küçük aslında konuşmalarla katkı sağlamak istedik. Aslında tüm mesele özünde. Geride huysa daha bırakmak kaygısıyla, derdiyle, düşüncesiyle evet. konuşuyoruz, bir aradayız. Dileriz bu çabamız, bu aslında katkımız hep devam eder. Artarak devam eder. Güzel bir başlangıç olur. Ya Allah! Bismillah. Bir de bu tür programlarda şöyle başlanıyor işte. abi veya sonunda şöyle deniyor. Sürçü risale ettiysek affola. biz, peşinden söyleyelim <laughs> de abi. Biz söyleyelim de şimdi şeyiz yani daha böyle bir formata yeni başlıyoruz. Az önce demiştim ya abi aslında şey yok. E, burada çıkış niyetimizi de iddiamız haddimizi aşmayacak diye bir iddiamız var. Tamam. bir daha alabilir miyiz? Yani iddiamız haddimizi aşmayacak diye bir iddiamız var. <laughs> Yaz bunu güzel lafı. İnşallah bunu bir tutturursak programın çizgisinde tutturmuş oluruz. İnşallah. Nasihat etmeye gelmedik abi. Biraz öğrendiklerimiz var, biraz öğreteceklerimiz var. Evet. Biraz alacağız, biraz, biraz vereceğiz var. yani. Biraz da derdimiz var. Derdimiz var. Yönlümüz evet. var. Biraz ondan, biraz bundan. Hayrettin Karaman Hoca'nın bir kitabı var, Dert Konuşturur diye. Biz evet. de gerçekten bu sözleri söylerken bilgimize değil, duruşumuza değil, bu arada gerçekten hasta olduğumun bir işareti <laughs> olarak tabii bir öksürük. Ben inanıyorum abi. Dinleyicilerimiz de inanacaktır. <laughs> yani, <merak> teşekkür ederim. <laughs> e, biz de derdimize güvenerekten de aslında konuşacağız burada. O anlamda da ben de kurgumucuza, kurgumu, kurgumuza... Katlana rak Gerçekten güveniyorum. İnanıyorum, güveniyorum. O yüzden en tecrübeli arkadaşımız Abdullah sağ olsun. Kendisine de şimdiden buradan teşekkür etmiş olalım. Eyvallah beyim. Eyvallah beyim bu niyet meselesi hani öyledir ya abi. Bir çocuk doğduğunda da aslında kültürümüze göre sünnet olarak kulağına ezan okunur. Ezanla başlayan bir yolculuk başlıyor. Bir hayat yolculuğu başlıyor çocuk için. İşte namaz kılarken niyet etmeden aslında kıldığımız namazın da belki çok ayrı da olmuyor. Yemek yerken besmele çekmediğimizde o yemeğin de belki pek bereketini göremiyoruz. Her işte de böyle. Nurettin Topçu da diyor ki işte ben diyor 40 yıl öğretmenlik yaptım. Okula giderken diyor girerken Mabete girer gibi, camiye girer gibi girdim diyor. Dileriz onun da işte bu yaptığı, oradaki her gün yaptığı çalışmalar ibadet olarak yazılır. Buna da inanıyoruz zaten. Biz de şimdi işte bugün bu programla bir niyete giriştik. Bunu gerçekleştiriyoruz. Bir işe başlarken, bir yola koyulurken sahici olmak adına da aslında samimi samimiyetimizi de ifade etmek adına niyetle başlamak, iyi temennilerle Allah'a da aslında güvenerekten Niyeti ele alaraktan başlamanın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani bu anlamda biraz bu niyet meselesini, yani bir işe girişirken hangi sahiplerle girmek lazım, başlamak lazım. Hı hı. Biraz bunu açalım istiyorum. Evet, aslında abi namazda da öyle ya niyet olmadan kabul olmuyor. Hani o onu istiyor Allah yani önce evet. bir niyetini göreyim. E, muradın ne? Birazcık o, o önemli. E, niyet aslında tünelin sonunu da gösteren bir şey. Yani Niyet neyse ona göre bir şey çıkıyorsun. Buraya gelmeye niyet ettim ve geldim günün sonunda. Ama Hı -hı. çıkarken benim buraya gelme niyetim olmasaydı böyle bir serseri kurşun gibi gezecektim yani. Hani varamayacaktım menzile. Aslında Hı -hı. menzile varacağın yeri gösteriyor. Evet. Oku çektiğimizde o okunucu aslında niyetimiz ve tam hedefin ortasını nişan alıyoruz. Aslında Hı -hı. o okunucu niyetin ta kendisi. Çektiğimizde düzgün de attıysak Hı -hı. yani gidiş yollarımız da düzgünse işte nizamiyse vesaire vardığında aslında hedefi vuruyor ve bu bizim niyetimizin önemini gösteriyor ama okun ucunu bir sağa sola yalpalarsak istediğimiz kadar güzel tutalım. Gidiş yollarımız iyi olsun. En lüks arabalarla ben buraya gelmeye çalışayım. Bütün trafiği açayım. Her şey olsun. Varamam yani. O yüzden bizim de birazcık bu koddaki şeyimiz doydu. Hani e, niyetimiz bizi bir yerlere götürsün istiyorduk. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz hani nerelere varacağını da. E klasik tabii bunu söyleyen olur yani. Bunu söylemezse olmaz bunun. Vaciplerindendir. Niyet evet. konuşurken ameller niyetlere göre de, evet. de demezsek de olmaz. Yani evet. yaptığımız işler de işte günü sonunda niyetlere göre şekilleniyor. Niyet olmadan da bir vücut bulmuyor bu konuştuklarımız, Hı -hı. yaptıklarımız. O yüzden biz de bugün biraz hem niyeti, o niyet ettikten sonra da ilk adım sonrasında biraz aslında yolu konuşacağız. Evet ee, Yolculuğu konuşacağız. Niye var bu, bu işler? Niye böyle bir yol önemli? Ya da yol ne demek? Yolcu ne demek? Han ne demek? Hancı ne, <laughs> Hancı ne demek? <laughs> bu niyet meselesiyle ilgili ben de iki şeye değinmek istiyorum. Bir tanesi geçenlerde bir arkadaş geldi. Bir işte üniversite öğrencisi arkadaşımız. Abi dedi ya yani günden dedi yani yaşadığım günden hiç azalamıyorum dedi. Biraz böyle konuşunca sebebinin şu olduğuna ikimiz de kanaat getirdik. Çünkü evvelinden planlamıyormuş. Yani akşamdan veya sabahtan bugün bu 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 işlerim var. Bunları halletmem gerekiyor. Bu aşamaları kat etmem gerekiyor diye. Böyle plansız bir aslında gün geçirdiğini söyledi. Hı hı. Bence de işte genel olarak o da en son ona kanaat getirdi. E, genel olarak hayat kalitesini düşürdüğünü işte o da yaşayaraktan öğrenmiş oldu. Yani biz de esasında iyi bir niyetle plan dahilinde hareket etmek... Evet. Niyet aslında anlıyorum. planı getiriyor. Tabii. Ve bugün bizim eleştirdiğimiz zaman yönetimi, yetişemiyoruz, koşuyoruz, olmuyor. Aslında başta sorun oraya gidiyor. Niyette ve planda problem var. Aslında zaman yönetimi kökeninde Allah 24 saat vermiş, yettirebiliriz ama malayanileri çıkarırsak işte birazcık daha böyle planlarımızı daha şekillendirirsek biraz daha dolu şeylerle daha nitelikli şeylerle vakit geçirirsek günümüzde en çok şey var. Eee şimdi bağımlılık konularından konuşuruz teknoloji bağımlılığı Geçen bir genç kardeşimizde işte bu bahis geçiyordu. İşte dedi ki ben dedim sosyal medya hesaplarımın bildirimlerini kapattım, biraz rahatladım dedim tamam mı? Abi dedi ekran süreni bakabilir miyim dedi ne kadar? <gülüyor> <Çok> <gülüyor> tamam oradan hemen işin şeyini yakalamışlar. Hani istediğin kadar söyle kaçamazsın yani. Ekran sürenden senin ne kadar onunla vakit geçirdiğini artık telefon bile söylüyor yani akıllı evet. telefonlarımız bunları söyler durumda. Biz bunları biraz aslında bakmamız lazım. Ben nerede vakit geçiriyorum ki? Bu benim niyetim nereye varıyor? Yani menzile doğru gidiyor muyum? Gitmiyor muyum? Evet. Biraz aslında bunlarda şey var. Sorunumuz var. Zaman yönetimi ve o niyet plan, zaman yönetimi bağlamındaki konu da aslında biraz buradan dönüyor gibi. Evet. Ya biraz o niyeti sahici yapmazsak, adını koymazsak, daha doğrusu belki de Evet. bu tür savsaklamalar, bu tür yalpalamalar yolda çok karşılaştığımız bir durum. Ben kendi hayatımda da bazen belki atladığım bir şey oluyor. Bazen tak boşa düşüyorum. Niye şey evet. planlamamışım, eksik kalmış orası. Orada hemen bocalama yaşıyorum. Bir bu ikincisi de e, sahici olmakla ilgili. Yani niyetimizi e, doğru kılmakla alakalı. E, bir işte e, büyük üstad bahsetmişti. E, birisiyle ilgili böyle eleştirileri e, eleştiriler yaparken, ya ben onun niyetine güveniyorum falan demişti. İyi niyetle yola çıktığı için Allah onun yanlışlarını da doğruya tebliğ edecektir falan demişti. Evet. Yani. Çok e, önemli. Dolayısıyla hani burada da mesela ee, insan ilişkileri kurarken e, hakikaten iyi niyetle e, bir görüşme yaptığında, bir e, ilişki kurduğunda, bir süreç e, başlattığında o ona göre de aslında tecelli ediyor. İnsan bu programı var. E, Mehmet Dinç Hoca ile Selahattin Koca senin yaptığı. E, orada şunu söylemişlerdi. E, zuhurata tabi ol, tecelliye nazır ol. <laughs> yani e, belirsizliğe tabi ol, Kabullen. Kabullen. Oradan gelecek tecelliye sonuçlara de... da razı ol. Evet. Katla yani bunu da karşıla. Burada biraz herhalde şey abi. Aslında en temelde niyeti ederken de biz de evzü besmele ile niyet ediyoruz ya. Niyet ettim Allah rızası için. Hani ne için olduğu çok önemli abi niyetinde. ya Yani burada da mesela zuhurata nasıl tabi olursun? Abi ben işte inançlı olmasam bakacağım etrafa niye şey yapayım ki cüz irademle yani nasıl böyle olan biteni kabulleneyim ki? Ama işte bu büyük işte kainatın bu büyük işte sistemin, ekosistemin, bütün dünya düzeninin, galaksi, evren bütün düzenin bir yaratıcısı olduğuna inanmasam kabullenmen çok zor. Çünkü hakim olamıyorsun. İraden çok kısıtlı. Evet. Kabullenirsen sonuçta da çok daha rahat yani bu zuhurata tabi olmaz. Sonunda da tecelli eden şeydir dersin ki kardeşim ben zaten inanıyorum. Benim inandığım Allah da diyor ki işte ben ne dersem o olur. Günün sonunda ama ben sen bana iman ediyorsan bak ben seni pişman etmem Aha. günün sonunda. Diyor ya Müslümanın haline şaşılır. Evet. Başına güzel bir şey gelir şükreder kazanır. Sıkıntı gelir sorunu yaşar orada da sabreder e, yine e, kazanır. Eyvallah. Aslında işin formülü temelde oradan geçiyor. Yani burada hani bereket olsun bir hadis-i şerifi de e, ile birleştirelim. E, i̇ki nimet vardır ki insanların çoğu bunları değerlendirmekte anlanmıştır Biri sıhhat biri boş vakit diyor. Efendim hmm. Bu iki nimeti aslında bu vakit meselesiyle bağladığımızda hani vakit meselesini iyi anlarsak sıhhatle beraber yani dinamik olmak, vakit geçirmek işte hayatın kendisinde dinamizminde bütün planımızda programımızda yaptığımız her şeyde konuyu oradan bağlarsak aslında ikisini anladığımızda sıhhat ve şeyin vakit manasını anladığımızda plan, niyet hepsi birbirini böyle tamamlaya tamamlaya bize getiriyor. Evet. Bir de geçenlerde bir yazı okumuştum abi orada da diyor ki lazım... Gerekiyor, melli malı. Bunları deme diyor. Bunları çıkar hayatından diyor. Yani hmm. Planladığımız şey. Bunların yerine diyor istiyorum, yapacağım şeklinde evet. karar bildiren, böyle net ifadelerle gelirsen diyor, çok daha böyle planında da programına da sadık kalırsın. Bu arada çok var ya, plana sadık kal falan. <gülüyor> <gülüyor> evet. Arada siyasete evet. de göz kırmaz burada. <laughs> yani biz kendi planımıza da sadık kalırız. Bizim planımız, yani işte Allah için bir şey yapmaya çalışıyoruz. Evet. O Allah'ın planının üzerinde gemimizi yürütmeye çalışıyoruz. O yüzden karar bildiren şeylerle gittiğimizde de aslında hepsi böyle otura otura birbirini böyle destekleye destekleye dişiler yerine otura otura gidiyor ve daha güçlü geliyoruz. Yoksa abi zemin çatlak, üstüne bir şey inşa etsen hemen e, muhtemel yıkılacak, çökecek bir duruma geliyor aslında yani. O yüzden hani benim sana tavsiyem iyice okuman lazım. İyice yani. Anlatabiliyor muyum? İyice bir oku. Biraz önce bahsettiğim melimalı sözcükleri kullanmak da biraz niyetle alakalı. Yani insan sahici olmadığında kendi içinde ya ona tam bir niyet etmediğinde muallak konuşuyor hep zaten. Bakarız işte hallederiz. Aa şuraya gidelim. Ya yani gideriz bakalım bir şekilde belki zaman içerisinde yaparız ederiz gibi. Bence biraz bu bakıldığında insanların bu dönemde birbirine olan güvenlerinin azalmasında biraz daha bir, bir yani insan ilişkilerinin birbirimizi genelinde... geçiştiriyoruz değil mi abi? Yani hem hayatı erteliyoruz, hem evet. kendimizi erteliyoruz, hem de birbirimizi geçiştiriyoruz yani. sağlık. Burada öyle. aslında e, şeyin konunun başına dönecek olursak gençler ve yetişkinlerde de yani e, insan evladını geçiştiriyor. <laughs> evlat biraz babayı geçiştiriyor evet. ama aslında ortaklaşıldığı da birlikte böyle birbirlerini ertelemeden hani yapıldığında bunların ne kadar kıymetli şeyler olduğunu görüyoruz yani. Hani kaçırmıyoruz, ıskalamıyoruz aslında. Hedefe tam isabet etmiş oluyoruz. Geçiştirmiyoruz. Orada da hiçbiri boşa düşmüyor. Biraz o geçiştirmeyi yani bir şey erteleyecekse geçiştirmeyi erteleyelim. <laughs> evet. Tamam mı? Çözüm biraz orada gidiyor yani. O melimalı cümleleri aslında bizi hep yanıltan sanki yarınımız garantimiz gibi. Var mı abi şuradan çıkınca 5 dakika sonraımızın garantisi var mı? Yok tabii. Yok. Garantisi olmayan bir şey için biz neyi satın alıyoruz? Halbuki Allah bizim adımıza bunları vermiş. Biz bunları satın almışız yani. Hani Allah bize vermiş. Şu an anın vacibini yerine getirmek varken niye erteliyoruz? Niye geçiştiriyoruz yani? Yani biraz bu kendimize olan saygımızla da belki doğrudan ilişkili. Konuştuğumuz kelimeler, kurduğumuz cümleler biraz bu içimizi de yansıtıyor. Bu anlamda belki sözü güzelleştirmek adına, özümüzü güzelleştirmek adına Hasbili'nin çok değerli, çok kıymetli olduğunu burada yeniden vurgulamış olalım. Bu evet. da biraz niyetle de doğrudan ilişkili olduğu için yola çıkarken ki veya işte gerçekleştirdiğimiz süreçlerde attığımız adımlarda bu başlangıcı yaparken doğru konumlandırmak, doğru bir niyetle biraz önce söylediğim gibi işte rıza ilahi gözeterekten yapıldığında çok gerçekten başka aslında zuhuratlar da gerçekleşiyor. Allah diyor sizin iyi niyetiniz hürmetine Eksik kalan yanlarınızı tamamlar diyor. Yani... Çünkü niyetin iyiyse bir şeyi Hı -hı. yapmaya niyet ediyorsun. Tamam mı? İyi bir şey niyet etti. Dedi ki ya ya Rabbim elimde olsaydı ben şu an var ya bütün depremzedeleri bu akşam yemek yedirmek isterdim. <laughs> evet. Tamam bunu dedin. Sevabını aldın diyor. Tamam bu, bu niyetin ise bunun sevabını aldın. Ama kötü bir şey niyet ettin. Ya ben şu adamı işte canını yakmak istiyorum ya da şöyle bir kötü bir şey niyet ettim dediğinde ya da yalan söyleme ya da ne bileyim birine zarar vermeye niyet ettin. Kötü bir niyetin var hı hı. ama onun günah yazmıyor. Burada işte Allah'ın ne kadar rahmetinin de geniş olduğunu görüyoruz aslında. Senin dediğini biraz tamamlayıcı kısım. Evet, evet. Burada hadi e, bu tarafta rahmet çok geniş. O yüzden iyi niyeti hep en önde tutmak lazım bütün ilişkilerde ve e, bir de zannın çoğundan kaçınız buyuruyor ya. Evet. Yani bu da belki çok kritik yani niyet meselesinde niyet okuma. Hani karşılıklı böyle niyet okuma. Okuma kardeşim. Ya tabii. Okuyacak sana de ki ya Yahya ya benim için hep iyi düşünüyordur de yani. Ya. Varsın. Ya benim hakkımda şunu da düşünmüştür diye kötü şeyleri şey, şeytanı veya işte kendi nefsini ortaya koymaman lazım. Yani aracı koymaman lazım. Evet. Aracısız bir şekilde ya Yahya ya beni kalben seviyordur diye ee, bunu hep düşünmemiz lazım birbirimize. Ben Allah için öyle düşünüyorum. Eyvallah. Yani Allah razı olsun. Dolayısıyla ben de senin için öyle. Orada bir <laughs> <düşünüyorum. gülüyor> Biraz aslında onu şey yapmak lazım. Arada bir de mesafelerin hep oradan açıldığını görüyoruz aslında. Abi. Baba oğul arasında, anne kız arasında, işte baba kız arasında, anne oğul arasında ya da hı hı. onlar arasında da hep ya acaba benle ilgili şunu mu düşünüyorum? Git konuş ya. Hiç aracıya gerek ya, yok yani. Vesveseye git konuş yani. Evet. Hiç niyet okuma. Benim hakkımda böyle düşünmüştür de böyle yapmıştır deme. niyet okumayalım. Gidelim o işin adını koyalım yani. öyle o, Onu yaparsak biz çözüme gideriz ve şeytanı da, nefsimizi de o vesveseleri aradan çıkarmış oluruz aslında yani. Çok bu doğru. Bu çok kıymetli yani. Ya bu iyi niyet meselesi çok gerçekten belki üzerinde daha fazla teferruatıyla ile durulabilir. Bu deprem meselesinde abi deprem sürecinde mesela e, tekrardan vefat eden kardeşlerimiz için, büyüklerimiz için rahmet diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Amin. E, o süreçte sosyal medyada o kadar asparagas, o kadar yalan, dezenformasyon döndü ki evet. bizim arkadaşlarımız işte bir teyit ofisi oluşturdular hemen. 50 kişi aramalar yapmaya başladı. Bu sosyal medyadaki bildirilerle ilgili, duyurularla ilgili. O anki işte, atıyorum X mahalledeyim, e, ses geliyor, evet. acil müdahale falan diye birçok gittiler, bunu geldi. paylaşıyorlar değil mi? Her şeyi, her Tabii. şeyini sorgulamada etmeden. Bu sefer yeni bir kavram geliyor abi. İyi niyeti kurban olmak. Evet. O zaman Müslüman iyi niyetli olması yetiyor mu? Yetmiyor abi. Yetmiyor. Onu konuşmamız lazım aslında. Doğru. Yani akıllı da olmak lazım, uyanık olmak lazım. Evet, yani, Evet. Yani bizim iyi bir insan olmak için de sadece müslüman olmak da değil yani. İyi bir insan olmak için de bu muhakeme, anlamda da uyanık olmak lazım. İyi muhakeme, niyetin kurbanı olmamak lazım. Muhakememizin biraz daha belki güçlü irademizi güçlü tutmamız gerekiyor. Oradaki mesela haberlerin %85'inin yalan olduğunu hatta belki oran daha fazla. Daha fazladır. E, daha fazla olduğunu arkadaşlar ortaya çıkardı. Ben şok oldum gerçekten. Ve bunu başka yerlerde de bu aramaları yapan insanlar da dile getirdi. Muhammed İkbal hoca var mesela. Onlar da bu tür bir çalışma yaptılar. Ya İnanılmaz diyor yani bu kadar arama yaptık ve yüzde doksanı yalandı diyor bu işte bildirilenlerin. Hatta bir tanesi işte baraj patladı falan filan yaptı evet. ve büyük bir kaosu sebep oldu. Orada Herkes işte bak şunu görüyoruz zaten. İsmi lazım değil falan. Evet. <laughs> Bilen biliyor. Evet. <laughs> ya orada şu, şu mevzu abi birileri kötü niyetle bir şey yapıyor. Evet. Sonra iyi niyetliler de. Hani falsık haber getirdiğinde meselesi var ya. Onu hiç sorgulamadı. Tamamen iyi niyetinde ya vatandaşlarımız kurtulsun diye o kötü niyetlinin haberini yayıyor. Evet. Ondan sonra buyur e, ayıkla pirincin taşınıyor. taşını. evet. Ne oldu? Ayıklanamadı hı. abi. Yani yazık orada insanlar belki sırf o kötü niyetli insanların iyi niyetlilerin eliyle yaydığı haberler sebebiyle hı hı. günün sonunda belki biz vatandaşlarımız orada kaybettik sırf o haberler yüzünden. Ki ben duydum arkadaşlarla konuştum. Abi dedi o baraj patladı meselesi yüzünden dedi şu an yani biz dedi kafayı yemiş yemek üzereyiz dedi. Çünkü insanlar çılgınca dedi sokaklara döküldü. Herkes arabasını atladı, kaçmaya çalışıyor. Ambulanslar yerlere ulaşamıyor. Arama kurtarmacılar yerlerini terk etti dedi. Onu vebalinde o arkadaşlar artık çekeceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir vebaldi o yani. Öyle. Dolayısıyla burada da birçok aslında manipülasyonlar etrafımızda fır geziyor. Dönüp dolaşıyor. İşte X arkadaşımız başka kişiyle ilgili, başka hocayla ilgili, öğretmenle ilgili, ailemizle ilgili mesela bizi dolduruşa getirebilir. Bence hakikaten burada niyeti önce böyle sahici tutup ona göre müdahale etmek gerekiyor. Diğer türlü, aa o, ona, o bana öyle mi demiş? Ben de o zaman ona böyle yapacağım. Veya ben de onunla ilgili artık böyle bir yol evet. izleyeceğim gibi modlara girmek gerçekten en cahilcesi veya acemicesi oluyor. O da bizi belki birçok hataya da sürüklüyor. Ben çok gördüm mesela çok eski dönemde Yanlış anlaşılmadan dolayı yıllarca birbiriyle konuşmayan insanlar var. Belki iyi niyetle birisi adım atsaydı, biraz daha yaklaşsaydı, konuşmayı deneseydi o kadar mesafe açılmayacaktı bakıldığında. Sırf su suyuzan yüzünden yani. Suyuzan yüzünden. Buradan şuraya da geleyim. Ya o kadar çok olumsuzluk var ki etrafımızda. O kadar çok korku, algı anlamında negatif bir dünyada evet. yaşıyoruz şu dönem için. Ya herkesin bir şekilde hep muhalif pencereden baktığı, siyaset anlamında söylemiyorum yani her şeyde bu böyle. Okulla ilgili, ailemizle ilgili, hayatımızla ilgili, gençliğimizle ilgili, yaşımızla ilgili, yüzümüzle ilgili her şeye karşı bir evet. böyle huzursuzluk hakim. Aslında iyi niyeti biraz güçlendirip, biraz daha işin pozitif yanına ele alıp baksak, ona göre tekrardan güç bulsak ve önce iyi niyetle bakmayı denesek evet. sanki birçok şeyi zaten atlatacağız, dönüştüreceğiz gibi geliyor bana. Bizim özellikle gençlerin hani şeyin de anlamadığı yani annelerin babaların bence anlamadığı. Şu anda gençlerin bu hani ben kuşaklar şeyine çok inanmıyorum böyle XYZ muhabbetleri hmm. ama gençlerin diyelim yani hani yaşları itibariyle ifade edelim böyle bir üniversiteli genç için söyleyeyim ya da bir liseli genç için. Abi şu anda onların etrafındaki o uyaranlar tepesine çökmüş o tweet'ler, işte haberler, bir açıp baktığı bir sosyal medyadaki bir, bir şey vesaire ümidini ve umudunu çalmaya çalışıyor tamam mı? İyi bir şeye niyet etmeye kalksa başına balyoz gibi bir ümitsizlik geliyor <laughs> tamam mı? Güzel. Evet. Ya öyle bir vurmaya kalk dur sen şimdi böyle bir şey nasıl niyet edersin? <laughs> Abi bir sal çocuğu bir, bir, belki bir hayır yapacak o yani. Hani Evet. E, hep de öyle ya bu işleri kaderinde de o var. Maalesef biraz onda bir e, sıkıntı var. Bunu çok iyi anlamak lazım. Yani birisi bir şeye niyet ediyorsa hele iyi iyi de bir niyetle bir yola çıkıyorsa ona yol vermemiz lazım. Yol, yol verin abi, gençlik yürüsün yani. Burada tutmamamız lazım. O yüzden çok güzel bir yere getirdiği için Hı -hı. hani bunu söylemek istedim. Ee, burada bize o umutsuzluk pompalayanları, bizim iyi niyetimizi çökmeye çalışanları, suistimal etmeye çalışanları hepsini abi komple reddedip, <laughs> tamam mı? Evet, Onların bütün evet. bu girişimlerini Topu reddedip bir, şey. bir şeye kalkışmamız lazım. Sen aklına koyduğun her şey başarılsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücüm var ve sevgin de var. Programı istersen İbrahim Tenekeci'nin şu sözüyle bitirelim. Eyvallah. Birincisi ya abi. Diyor ki bizde sıfırdan başlamak yoktur. Allah birdir, elde var bir diyerek başlarız. Eyvallah. Bu bizim birinci program. <laughs> bir sıfırdan büyüktür abi. <laughs> bir sıfırdan büyüktür evet Allah. O yüzden Allah da birimizi bin etsin. Bu söylediklerimiz de inşallah bereketli kılsın. İnşallah. Herkese ya selam biz, ediyoruz. Biz kardeşim bu nerede nasıl konuşacağız, ne konuşacağız diye düşünürken daha bir Abdullah daha... bize çöktü abi susun diyorum. <laughs> Eyvallah. Son olarak iyi niyetli ol. Yola çıkarken hayırla çık. Hep iyi düşün. İnşallah Allah böyle eksiklerimizi de doğru kılsın. Biz de bugün bu yola çıkarken, bu programı yaparken bu niyetle, düşünceyle başladığımızı ifade etmek adına. Bu arada kaç tane niyet demişiz. Ben bazen öyle yapıyorum programda. Sayacağım. Yoruma yazın ödülü yavaş <laughs> yavaş <gelerek. gülüyor> Evet oradan da ne kadar dinlendiğini anlamış oluruz belki. Biraz daha söylerse iyi niyetliler hareketi falan kuracağız buradan abi. Allah tabi hepimiz iyi niyetliler hareketinin mensubu kılsın yani. Amin. Yani en iyi podcast programını yapmak gibi en iyi en iyi kurgulu bir program yapmak gibi şeylerimiz yok, iddialarımız yok. En hasvi en samimi, en iyi niyetli program olmak gibi. En azından derdimiz var. Aşk, inşallah. aşk ağlatır, ders söyletir de bir şey. Biz de konuşuyoruz abi. Derdimiz var. O zaman aşk ile hu.